Antalya'da iskele motoru bozulunca taktıkları emniyet kemeri sayesinde düşmekten kurtulan iki işçiye vatandaşlar yardım etti. Konyaaltı ilçesi Öğretmen Evleri Mahallesi'nde boya yapan Zafer Cücüklü Zeki Türk, iskele motorlarından birinin bozulması sonucu yüksekte mahsur kaldı. Emniyet kemeri takılı olan işçilerin mahsur kaldığını görenler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İşçiler sekizinci katta oturanlar tarafından pencereden içeriye alındı. Sağlık kontrolünden geçirilen işçilerin durumunun iyi olduğu öğrenildi. İşçilerden Zafer Cücük ve Zeki Türk yaşadıklarını anlattı.
Elektrik arızasından dolayı sepet yukarı gidiyordu. Çok şükür bir şey yoktur abi. Teşekkür ederim.
İskele yan devre tırmanarak mı çıktı?
Evet. Korku olacak yani. Orada korku olmuyor diyen yalan söylüyor yani bence.
Niye hayata bağlı?
Yaşam halatı o bizi kurtardı.
O olmaz.
Olmasaydı Allah muhafaza şu anda belki hastanede olabilirdik.
sekizinci kattaydık. Boya yapıyorduk. He, birden halat kendi kendine yukarı çıkmaya başladı. Çok şükür yani biz halat vardı bizde. Emniyet kemeri vardı. Onun şey yardımıyla içeri aldılar bizi sonra. Bu.
Heh. Bu olmasa şu an.
Aşağıdaydık. Ölmüştük yani. Emniyet kemersiz çıkmasınlar.
İşçilerin kurtulmasına yardımcı olan Ömür Kodak da o anları anlattı.
Tarafı aşağıya doğru eğilmiş, bir tarafı yukarı doğru çekiyordu iskele. Böyle e, yan bir hal almış. Arkadaşlar düşecekti, böyle demire falan tutunuyorlardı. Çok kötü bir haldelerdi. Çok korkmuşlardı. Biz de çok korktuk. E, kazasız belasız kurtardık.